Arkadaşlar bugün maalesef en güzel işimden kovuldum ve artık pizza işine gireceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben az önce biraz bir oynadım. Ben hamur hamur yapacağım. Yani hamur yapacağım derken hamuru, yani bu yoğurdu, yoğurt diyorlar tabii oyun. Böcü girmiş, hemen böcü. Böcüğü yakalayın. Böcüğü yakalayın. Yakala. Yak yak yak. Yak. Oo. Cayır cayır yansın. Oho. <laughs> Böcüğü vallahi gitti. Aa, gel buraya. Şimdi, şimdi o gibi yapacağım. Gel buraya. Ih, tuttum. Seni de o gibi yapalım. Abi hayır, yapmayın yapmayın yapmayın. Aa, abi yapmayın. Ama öldü. Kardeşim sen nasıl yapıyor? Süngerle alaka. Süngerle tabak temizledi. Süngerle tabak temizleyeceğiz ama bunlar yanlış biliyor. Aa, biber. Koyayım üstüne de yesinler. <laughs> Plakalar. Yani tabak. Bu. Hemen pizzayı alalım. Acılı isteyen var mı acılı? Acılı isteyen var mı? Al sen seversin. <laughs> Al sen seversin, bak bak bak. Bak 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 bak. Al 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 al. Ye. <laughs> Nom nom nom. Ay, ağzım yanıyor ağzım. Aa, bir dolar verdi. <laughs> Toplayamıyoruz mu? Lan kardeşim tamam ya. Süngerle bunu temizleyeceğiz. Ben temizle. Bu ne abi? Yukarıda kirlilik sayıcı var. Bu kirlilik sayıcı galiba biz temizlemezsek oluyor. Aa, böcü. Böcü gelmiş buraya. Böcü saklanamazsın. Böcü. Böcü al piş. Evet arkadaşlar, şimdi o galiba öldü. O yüzden. Aa, yeni bir tane böcü. Böcü gel buraya. Yakalayacağım seni. Aa, ha. Mutfağı sıfırla. Evet. Sıfırla oğlum. Çok kirli de. Git. Git seni.
Yine lan. Oğlum farenin tipe bak. Dombulayı. Hemen seni ateş atacağım. Ağla. Kanka abi yapma. Aa kaçtı. Hepsini kovalım abi. Şey olarak. Bu hayvanları. Bu arada hayvanlar var ya, böceği olsun, fare olsun. Ben istifa ediyorum. Ben istifa ettim arkadaşlar. Artık istifa ettiğim için artık istediğim gibi dolaşabilirim. Aa. Hmm. Aa. Merhaba merhaba. Ben de ben de şey almaya geldim de. Ben de pizza almaya geldim de sen onu mu istiyorsun? Aa bak kardeşim, al şunu ye. Ya. Şaka lan, istifa etmedim. İstifa etseydim şu an işten gitmiştim. Aa dur. Hemen bir şey diyeceğim. İlk önce pizza nasıl yapılır? Hemen. İlk önce domates sosumuzu alıyoruz. Domates sosu gel buraya. Bu ne? Ne yapıyor bu? Çöpleri böyle ne yapıyor bu oğlum bu? Hadi beni de yap. Aa. Ha, bu çöp temizliyormuş. Ama çöpler gitti vallahi. Ya küçüldüm. Bu tipim ne? Evet arkadaşlar, pizza nasıl yapılır videosu. Hemen ilk önce elimize bıçağı alıyoruz ve kendimizi kesiyoruz. Şaka. Vay, kendimi kestim. Ha, kes. Evet, pizzayı aldık ve götürüyoruz. Ah. Tabağı al. Evet. Ya bu ses ne? Böyle ses. Ya ne bu ses?
Gelin. Alın size pizza. Size pizza getirdim. Ben de sizinle pizza yiyeceğim. Alın. Al sana pizza. Tabak lazım bana ya, tabak. Ben geldim. Hemen bırak diyorum. Ya bu ses ne? Adam öldü. Ama burada ayak izleri var. Ha. Aa. Durun. Şimdi ise pizza fabrikası kuracağız. E şey ne? Anne bize yanlış olduğunu ispatla. Evet, alıyorum. Her şeyi ben yapacağım şimdi. Ya da arkadaşlar bu oyun yerine başka bir oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyundayız. Hemen. Evet, ne oldu? Hadi. Durun. Aha, şimdi başladı. Ben burada niye Shrek istiyorum? <laughs> Shrek'in en komik hali. Ay. Burada birisi vergi kaçakçılığı yaptı. Kimdi? Ve babam da diyor ki bu Marshall oldu. Arkadaşlar eğer Marshall'ı aratırsanız çok tane Marshall çıkacak. Yani beni bulamazsınız. Ya lan. Ben hala neden buradayım? <laughs> Hemen sıfırlayacağım. Hemen hareket edemiyorum. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ben de oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden geldim. Yine aynı şeyler olacak. Polis. Bizde
It was
<gasps> ona diyor. İki saat sonra. Enga.
Inga, ben burada mı çalışacağım? Kaya. Kaya. Kayayı şekillendir. Kayayı pürüzsüz yap. Kayayı boya. Hediye yap. Bir tane hediyemiz olacak. Gel buraya. Abi ne yaptım ya? <laughs> Lütfen. Ay, teşekkürler. Hemen hemen yavcılandığım için yani lütfen lütfen yapmayın dedim ve hemen gerçek sanıp ne ara doldu be? Dur. Tavuk. Hemen boya. Boya boya boya. Hemen. Tam dört tane hediyem oldu. Al. Teşekkürler. Şimdi bir tane daha kişi kiraladım. Şimdi işimi yapabilirim. Hemen. Dükkanda hiçbir şey yok. Çünkü her şeyi Robux istiyor oyun. Hemen yap. Yap. Haydi. Tamam. Bu beş hediyeyi vereyim. Beş hediye isteyen var mı? Hmm. Evet, hızlanın. on. Ve bitti.
Doldu direkt. Haydi. Şimdi artık daha hızlıyız. Hızlı. Hızlı. Hızlı yapacağım. Haydi. Ben burayı yapıp geliyorum. Aa, durduramadım. Gel buraya. Evet, şimdi aldım. Ve yirmi dört, yani direkt yirmi beş dolduruyorum. Hemen boya bunu. Ben bunu yapıp evet, şimdi yirmi tane oldu. <laughs> Haydi bunu yapacağım. Aa, tam aa, tam hediye verdiğimde adam bana vurdu. Evet, şimdi bir arkadaş yapabilirim. Yani arkadaş kiraladım. Artık tek bu iş kaldı. Yani artık tek bunu yapacağım. Ama siz de çok yavaşsınız be. Hemen hızlandır. Şimdi oldu. Hemen ben bunları yap.